Arkadaşlar merhaba, Bilgehan Okutan matematik öğretmeni. Bugün trigonometri 1 ile alakalı başlangıç seviyesi sorular çözmeye çalışacağız. Direkt de başlayalım yine. Bakın ilk sorumuzda sekant yerine 1 bölü cos x yazıyorum. Sadeleştirme sorusu diye geçiyor. Eksi sin x bölü kosinüs x yazdım tanjant yerine. Bölü cos x bölü 1 artı sin x şeklinde bir ifade var. Şimdi zaten şurada paydalar aynı. Baş harflerini kullanacağım artık kısaltmak için. 1 eksi sin bölü cos. Şuraya da çarpma yapıp 1 artı cos bölü cos diye yazdım. Çarpım yazıp takla attırdım. <clears throat> 1 artı sin, özür dilerim. Sonra 1 artı sinle 1 eksi sinin çarpımı 1 eksi sin kare bölü altlar da çarpıldığında cos kare geldi. Zaten 1 eksi sin kare cos kare eşitti. Cos kare bölü cos kareden yanıt 1 olarak alınacaktır ilk örneğimizde. Geçtik ikinci soruya. İkinci soruda derece, dakika, saniye sorusuymuş. Elimizde 12.346 var. 12.346'yı öncelikle 60'a bölelim. Saniyenin içerisinde ne kadar dakika olduğunu bulalım. 2, 120 çıkardık. 34 kaldı. 34 de yok, bir tane 0 atalım. Bunu aldık aşağıya, 6'yı aldık. Kaç kere? 5 kere. Ne geldi? 300. Demek ki en son 46. 46 saniye arttı. 205'i 60'a bölüyoruz. Burası dakika şu anda. Kaç saat derece olduğunu bulacağız. 6, 4 kere olsa 243 kere 180 çıkardı, kaç kaldı? 25. Demek ki 3 derece 25 dakika 46 saniye olarak alınacakmış. Geldik bir sonraki sorumuza. Yine çarpanları ayırmada olduğu gibi hamleler yapacağız. Şurayı sin x parantezine almayı tercih edeceğim. Sin kare x eksi 1 kaldı. Cos x'imiz var. Kosekant x yerine de 1 bölü sin x'i yapıştırıp şunları sadeleştiriyorum hemen. Şimdi sin kare x eksi 1, 1 eksi sin kare x cos kare x'ti. Yer değiştirmişler. Bir eksi açığa çıkıyor. Üst tarafta eksi cos kare x oluştu. Alt tarafta da cos x var. Sadeleştir, cevap eksi cos x olarak alındı. Bir tanesi gitti yani. Bir diğer örneğimiz yine işlem üzerine kurulu. Sadeleştirme yapmaya çalışacağız. Bakalım. Önce şurada çarpma olduğundan dolayı işlem önceliği yapıp içeriye dağıtmayı tercih edeceğim. Cos kare x artı sin kare x, çok güzel bir şey oldu bu arada. Bunu içeriye dağıttığım zaman ne geliyor? Artı sin x bölü kosinüs X eksi birim var. Şimdi sin kare x artı cos kare x oluştu burada 1'di. Sin x bölü cos x'in adı da tanjant x'ti. Eksi birimiz var. Şunlar sadeleşti. Yanıt tanjant x olarak gelmiş oldu. Bir diğer sorumuz. <clears throat> Ya bu soruyu sin bölü cos'lar yazarak da yapabilirsiniz. Ben şöyle tercih edeceğim. İki türlü de yapılır yani. İşlemi güzel yapmaya çalışın. Buna a dersek şuna da 1 bölü a diyoruz. Bu sorunun aynısı hem üslü sayılarda hem logaritma sayılarda a'ya 1 bölü a kalıplarını kullanarak yapabilirsiniz. Aynı sorudur her yerde. Artı 1 bölü 1 eksi 1 bölü a. 1 bölü 1 eksi a artı payda eşitleyip takla attırınca a bölü a eksi 1 geldi. Şurayı da eksi 1 ile çarpıp 1 eksi a yapacağız. Üst taraf 1 eksi a oldu. Alt tarafta payda eşitlendi. 1 eksi a oldu. Oranla 1 geldi cevap. Bir sonraki örneğimiz sıralama soru yok işaretler demişim pardon. İşaretlere yer vermişim. Burada bölgeleri bulacaksın. 130. 130 hangi bölgeye denk düşüyor? Burada bir yerde ikinci bölge. İkinci bölgede sinüsün işareti ne? Artı. O zaman A'nın işareti artı. 120 hangi bölgede? İkinci bölge. İkinci bölgede kosinüsün işareti ne? Eksi. B'nin işareti eksi. 195. 195 nerede? Üçüncü bölgede. Üçüncü bölgede tanjantın işareti sinüs ve kosinüsün eksi eksi olduğunu biliyorum. Artı. Düşünce tarzınız bu yani. Geldik diğer sorumuza. Bu da açı tamamlama sorusu aslında. Hani birbirine 90 dereceye tamamlayan açıların sinüsü, kosinüsü, tanjantı, kotanjantı eşitti. Burada yapacağımız şey şu. 12x pi'ymiş. 12x pi ise 6x eşittir pi bölü 2. Yani aslında açılar 6x'e tamamlıyorsa demek ki 90'a tamamlıyor. Burada 5x ile x bakın 6x'e tamamlıyor. Demek ki bunlar birbirini 90'a tamamlıyor. Kosinüsü sinüsüne eşitti. O zaman 5x'in 90'a tamamlayan açısı sin x. Şunlar birbirini götürdü. Eşit yani. Burada da aynı durum söz konusu. 4'e 2 bakın 6'ya tamamlıyor. 90'a tamamlıyor. Bunu çizip kot 4x yazdığımı düşün. Tan 4x ile kot 4x'in çarpımı 1. Buradan 0 geldi. Buradan da 1 geldi. Yanıt 1 oldu. Geldik bir sonraki örneğimize 3x artı 5'e. Bakın yine 90'a tamamlama söz konusu. Hatta bu soru da 90'a tamamlama sorusu. Burada bakın 3x artı 5'in 90'a tamamladığını söylüyor. Bak bu açılar 90'a tamamlıyor. O zaman bunu çizip bunun yerine sinüs 2x artı 3y yazabilirsin. Aynı şey oldu.
Buna bakın 3x artı 5y yapıyor toplamları. Yani 90 yapıyor. O tanjantı kotanjantı eşit olduğu için x artı 6y'ye yazsam bakın bunlar da gidiyor 1 geliyor. 1 buradan 1 buradan yanıt 2. Diğer sorum sin kare 1 artı sin kare 2 artı sin kare 89'a kadar devam eden bir soru. Şimdi burada da <clears throat> 90'a tamamlamaları kullanalım. Bakın sin kare 1 ile sin kare 89 90'a tamamlıyor. Görüyorum. Şöyle yapayım. Hepsi için açık açık yapmayacağım. Bir tane yapacağım sonra götüreceğim. Sin 89 cos 1'e eşit. Cos kare 1 yaptım. Sin kare x artı cos kare x 1 kalıbı vardı. Sin kare 1 artı cos kare 1 eşittir 1 oldu yani. Şununla şu 1 oldu. Artı sin kare 2 ile sin kare 88 1 oldu. Sin kare 3 ile sin kare 87 1 oldu. Nokta nokta. En son bakın 44 ile 46 var. Toplam yine 1 yapar. 44 ile 46. Ortada da sap gibi bir tane sin kare 45 kalır. O da zaten bilinen açı olduğu için değerini yazacağım. Burada önemli olan kaç tane bir değeri olduğu. En son 44'te 46 tamamladı. 1'den 44'e kadar 44 terim var. Demek ki 44 tane 1 var. Yani buradan 44 geldi. Burada 1 bölü kök 2 var. 1 bölü kök 2'nin karesi 1 bölü 2'dir. 88 89 bölü 2 geliyor cevap. Evet, yine sorularla devam ediyoruz. Birinci bölüme ait karşımıza çıkabilecek soru tarzları üzerine konuşmaya devam ediyoruz. Burada da A'yı soruyor bize. Şimdi A'yı bulabilmek için yapacağım hamle, bence sin x ve cos x'i yalnız bırakalım. Cos x'in 12 bölü a olduğunu gördüm. Sin x'in de eksi 4 kök 3 bölü a olduğunu gördüm. Sin kare x artı cos kare x'in de 1 olduğunu biliyorum. Her iki tarafın karesini alalım. Bakın cos kare x eşittir 144 bölü a'nın karesi. Sin kare x eşittir 16 48. 48 bölü a kare de burada oluştu. Sin kare ile cos karenin toplamı 1 yaptı. 144 48 192 mi yapıyor? 48 8 2 192. Evet, 192 bölü a'nın karesi. A kare eşittir 192 geldi. Şimdi 192 96 çarpı 2. Aklıma gelenleri yazalım. 48 çarpı 2 çarpı 2, bu da 16 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 2. Kökü aldığımda bu dışarı 4 diye çıkar. Şu 4 var, dışarıya 2 diye çıkar. Bir tane de kök 3 kaldı. 6 kök 3 oldu.
A eşittir artı eksi 6 kök 3 diye geldi cevabımız. Kökün dışına çıkarma işlemini hallettim. Bir sonraki sorumuz, bakın zaten hazır bir halde vermiş. Kök içerisinde 1 eksi cos x çarpı 1 artı cos x. A dereceler aynı olduğu için direkt çarpacağım. 1 eksi cos'la 1 artı cos'u çarptım. Kök içerisinde 1 eksi cos kare yaptı. O da sin kareye eşit zaten. Şunlar birbirini götürdü. Dışarıya mutlak değer sin x olarak çıktı. Bakın. Hangi bölgedeyim ben? Üçüncü bölge. Üçüncü bölgede sinüsün işareti ne? Eksi. O zaman mutlak değerin içerisi eksi olduğu için eksiyle çarpıp dışarıya çıkardık. Başka sorumuz cos x bölü 1 artı sin x şeklinde. Aşağıdakilerden hangisidir demiş. Burada eşlenik çarpımı yapıp aşağıdaki ifadelerden bir tanesini elde etmeye çalışacağım. Şöyle bu soruyu buraya aldım. Eşleniği 1 eksi sin x. Ya yarım açıyla da yürüyebilirsiniz bu soruda ama seçenekleri de yarım açı yapmanız lazım. Oraları da anlatmadım zaten. Bu daha kolay. Kosinüs x çarpı 1 eksi sin x bölü 1 artı sin x ile 1 eksi sin x'in çarpımı 1 eksi sin kare x yapar. 1 eksi sin kare de zaten çizdim. Cos kare x'ti. Birer tane de kosinüs götürdüğümüz anda 1 eksi sin bölü kosinüs geldi cevabımız. Yani Ceyhan aşağıdakilerden buna eşitmiş. Başka soruda kosinüs 10'u x vermiş, sin 100 soruluyor. Onu elde edeceğim. Burada yapacağım hamle şu: sinüs 90 artı 10 yazmayı tercih ediyorum. Şimdi sinüs 90 artı 10'u yazmaktaki avantaj şu. Hem 90'a bağlı olarak tür değiştireceğiz. Yani dönüşüm yapacağız. Hem de onu yakalamış olacağız. Yapalım. 90'da tür değiştirdim. Kosinüs 10 geldi. İkinci bölgede sinüsün işareti artı olduğu için problem yok. Demek ki bu direkt x'e eşitmiş. Burada şöyle bir şey de yapabilirsiniz. O geçişi bilmenizi istiyorum açıkçası. Sinüs 100 ya arkadaşlar. Direkt ya birbirini 180'e tamamlayan açılarda sinüs direkt artı sinüs eşittir. Yani artı sin 80 deyip sin 80'de kosinüs 10'a eşittir hocam. Cos 10'da x deyip buradan da düşünebilirsiniz. Birinci bölge ve ikinci bölge ilişkisi hızlı geçilmelidir sorularda. Öyle uzun uzun 180 eksi ya da 90 artı falan yazmaktansa sinüsün geçişi artıya artı, diğerleri artıya eksi. Mesela cos 100 olsaydı arkadaşlar o zaman eksi kosinüs 80 diye hızlıca yazmanızı istiyorum aslında. Bu anlattığım şey çok önemli.
Sıralama sorusu yazmışız iki tane. Tanjant 48 sıralama soruları için konu özeti videosunda demiştim ki her zaman sinüs ve tanjanta gidin. O zaman sinüs ve tanjant için hareket yapalım. Bu zaten istediğim gibi. Bu da istediğim gibi. Tek problem şunda bakın. Bunu sinüs istiyorum. O zaman birbirini 90 dereceye tamamlayan açılara gitmeyi tercih edeceğiz. Birbirini 90 dereceye tamamlayan açıya gidelim arkadaşlar. Sinüs 40 yok 33 geldi. Şimdi en büyük belli aslında, tamam mı? En büyük tanjant 48. Hatta ben çizimde yapılmasından yanayım. Özellikle takıldığınız sorularda mutlaka çizim yapın. Bakın sinüs ve tanjant fonksiyonu birbirine paralel. Bu sinüs eğrisi, bu kosinüs tanjant eğrisi. Örneğin 48 derecelik bir açı alacağım ben burada. 48 derece 45 tam şöyle orta oluyor. 48 biraz daha dik geliyor. Şuraya geldi bakın 48 derece. Tanjant 48 burada. Sonra sinüs 33 alacağım. Bir de sin 49. Sin 49 mesela. Sinüs 49, 49 derecelik bir açı aldım ama sinüs olduğu için burada durdum. Şurada sinüs 49 geldi. Şurada ise arkadaşlar sinüs 33'ü aldığımı düşünelim. Şimdi hangisi daha büyük oldu? Tanjant 48 yukarıda, sonra sinüs 49 geldi. En sonda sinüs 33. Sıralama olarak bakarsak A büyüktür, sonra C büyüktür B'den diye alınmış oldu. Bakın diğer soruda ise şöyle yapacağız. Orada açılar çok büyük. Öncelikle bir açıları küçült bakalım. Dönüşüm işte sana yardımcı olacak. Sinüsü de bozmak istemiyorum ya. Sinüsü bozmak istemediğim için sinüs 180 artı 15 yazıyorum. Tür değiştirmez. Sinüs 15'tir. Kaçıncı bölge? 3. Üçüncü bölgede sinüs eksi. Eksi sin 15'i değerlendireceğiz. B seçeneği cos 120. Bakın bunun geçişini hızlı şöyle yapıyorum. İkinci bölge birinci bölge yapacağım. Kosinüs 60 180'e tamamladı. İkinci bölgede eksi. Ama ben sin istiyordum. Cos 60 yerine eksi sinüs 30 yazdım. C seçeneği sinüs 220. O da sinüsün bozulmasını istemiyorum. 180 artı 40 yazdım. Tür değiştirmez sin 40'tır. Üçüncü bölgede yine eksi. Şimdi birinci bölge açıları için sinüs ve tanjant açı büyüdükçe büyür. Ezberden de yapabilirsiniz. Her dakikada çizeceğim diye bir şey yok. Karışmadığı sürece.
Burada da bir karışım söz konusu değil. Hepsi sinüs oldu. O zaman normalde sin 40 büyük, sin 30 büyük, sin 15'tir. Açı büyüdükçe büyüyor. Eksiyle çarpıldığı için yön değiştirecek. C büyük, B büyük, A iken C küçük, B küçük, A diye sıralamamız alınmış olur. Bir diğer örneğimiz tanjant 20 eşittir x olduğuna göre diyor. Dönüşüm yapacağız. Tanjant 20, tanjant 180 artı 20 yazdım 200'ü. Tür değiştirmez tanjant 20 oldu. Hangi bölge 3? 3. bölgede tanjant eksi. Kotanjant 70 var. Bu da zaten tanjant 20'ye eşittir. 3. bölgede bu arada artı, özür dilerim. Tanjant 20 oldu. Bir tanjant 20 burada, bir tanjant 20 burada. İki tane tanjant 20 var. Güzel. X'i yapıştıracağız. 1 eksi 290. Tanjant 270 artı 20 yazdım. O da kotanjant 20 oldu. Hangi bölge? 4. 4. bölgede neyiz? Eksiyiz. O zaman eksi kotanjant 20. 2 tanjant 20 bölü 1 artı kotanjant 20. 2x bölü 1 artı 1 bölü x. Ne yaptı? Payda eşitleyip takla attır. 2x kare bölü x artı 1 geldi. Bir diğer örneğimde ise şimdi burada kosinüs alfayı sormuş. Tanjant alfayı vermiş. Şimdi dikkat. Tanjant alfa eksi 2'ye eşit. Şimdi bakın açı enteresan. 0 pi arasında, yani birinci bölge ve ikinci bölgeden bahsediyor. Ama hangisi? Burada da sana şu işaret yol gösterecek. Ne demek o? Tanjantın eksi 2 yani negatif olduğu yer hangi bölge? Birinci bölge mi ikinci bölge? İkinci bölge. O zaman ben soruyu ikinci bölgede çözeceğim. Birinci bölge artık iptal. Demek ki bu aslında pi bölü 2 pi arası da diyebilirmiş. İkinci bölgede çözüyorum. Bir trigonometrik oran verilmiş, diğeri isteniyorsa alfa için tanjant 2 bölü 1, 2 1. Buraya ne geldi? Kök 5. Kos alfa soruluyor. 1 bölü kök 5. İkinci bölgede kosinüsün işareti eksi. Ve işte sıradaki sorumuz, evet, hatırlarsanız bunun için şöyle söylemiştim. Demiştim ki trigonometri 1'in en kıl soru tarzıdır demiştim. Şöyle en kıl soru tarzı, kenarları trigonometrik olarak yazacağız diye söylemiştim. Kenarı trigonometrik olarak yazmak için arkadaşlar şurası birim çember üzerinde alfa açısına göre burası sin alfa. Hatta şu x eşittir Birim çember olduğundan dolayı burası da tanjant alfa oluyordu. Hatta buranın adı kosinüs alfaydı. Şurayı da söyleyebilirim şu anda tamamı 1 olduğundan dolayı burası da 1 eksi kos alfa. Şimdi alt taban artı üst taban sin artı tanjant, alt taban artı üst taban çarpı yükseklik 1 eksi kos alfa bölü 2 yamuğun alanını yapıştırdık. Ya birazcık düzenleme isteyebilir. Bir şeyler yapmaya çalışayım. Sin artı sin bölü kos 1 eksi kos bölü 2. Şurayı sin parantezine alıyorum. 1 bölü kos 1 eksi kos bölü 2. Payda eşitliyoruz. Kos artı 1, hatta 1 artı kos yazalım daha iyi görün, bölü kos 1 eksi kos bölü 2. 1 artı kos 1 eksi kos 1 eksi kos kare. O ne yaptı? Sin kare. Bir sin de burada var. Sin küp bölü 2 kos diye geldi. Seçeneklerde bir sin bölü kosu tan diye de almış olabilir. Ben direkt geçtim. Kenarlara ne yazdığım önemli. Geri kalan kısım işlem oluyor. Ve videonun son sorusu arkadaşlar. Teta türünden bu ortak kenar var aslında burada. Şöyle ortak kenar var. Bakın hem şu kenar bu üçgenin ve bu üçgenin ortak kenarı. Bunu kullanmaya çalışabiliriz mesela. Bir bakalım. Hatta teta'yı da taşıyalım. Teta burası ise burası 90 eksi teta, buraya da teta kaldı. Teta aynı zamanda buraya da geldi. Şimdi büyük üçgende şunu yazmak istiyorum ne olduğunu. Neyi biliyorum? BC'yi bunu istiyorum. Şunu biliyorum. Bu teta'ya göre karşı bölü hipotenüs oluyor. Yani sinüs yazacağım. Ama bu sinüse kendim karar veriyorum. Sin teta BC bölü 1. Yani buranın adı sin teta'ymış. Alt taraf 1 olduğu için. Şimdi bu üçgene dönüyorum. <clears throat> Bu üçgende ben BH'ı istiyorum. X'i istiyorum. Bu da teta artı teta var. Bakın diyorum ki burada da bunu istiyorum. Bu sefer bunu biliyorum. O zaman cos yazacağıma karar veriyorum teta'ya göre. Çünkü komşu bölü hipotenüs oluyor. Cos teta eşittir komşu x hipotenüs sin teta. Ver buraya x eşittir sin teta çarpı cos teta gelmiş olur. Kenarı trigonometrik olarak ifade ettik arkadaşlar. Çok önemli. Son çözdüğüm iki soru çok önemli. Bunun daha zor sorusu için bir video daha çekeceğim trigonometrik soru çözümüyle alakalı. Orada da değerlendireceğiz. Kendinize iyi bakın.